Vah Jonathan, vah sana. Can, can dost. Hamdi, içim içime sığmadı benim. Çok sinirlendim şimdi ben buraya. Hamdi ben buraya, bu Jonathan'a bu işkenceyi çeken buraya Hamdi şey bağla. Bu Bill Gates'i bağla buraya Hamdi, tamam mı? Altına da bunun şeyi bağla. Kim var başka zengin? Amerikalı zengin. Hı? Müteahhit olsun. Kim var müteahhit? Amerikalı zengin müteahhit. Ha, Donald Trump'ı bağla buraya. Bağladın mı? Bir de şeyi bağla. Donald Duck'ı bağla be. <laughs> Bir de Donald Duck'ı bağla Hamdi. Bağladım, alta onu koy. Tamam mı Hamdi? Bağladın mı? Bağladın mı Hamdi? Burada mı şey? Burada mı? Bill Gates. Bill! Bill Gates! Oğlum sen aklını başına bana bak Bill Gates. Para her şeyin sahibi olduğun anlamına gelmez. Efendi gibi gel Fethiye'deki bu Jonathan'a babalık yap. Kaşın aynı gözün aynı be. Aynısı yaşandı bizim Emrah'ta da yaşandı. Çocuk çıktı aynı Emrah ya. İki saat D N A testi bilmem ne yaptılar. Doğru, doğrusu çıktı işte. Bu çocuk da senin, adı da Jonathan. Türk olsa Jonathan olmaz adı. Donald. Donald Trump. Sürekli zenginsin be sen. Sürekli zenginsin. Ben seni bildim bileli. Zenginsin be kardeşim. Gel de iki tane kule de sen yap şu ülkeye. Dubai'liler yapıyor her yere kule be. Her yer böyle burgu burgu Dubai kulesi ya. İki tane de sen kule yap buraya. Apprentice diye bir şey yapıyorsun. Abuk subuk kafandaki de peruk. Kafandaki de peruk. Bizim Erol Evgin gibi peruk işte. Peruk, peruk. Peruk, peruk. Buradan haykırıyorum dünyaya ya. O kadar param var. Bir git saç ektir. Olmadı yaptır bir yeni kafa yaptır. Derisi eklet be. Çocuk gibi kafana takmışsın rengi uymayan peruğu çıkmışsın ya. Ne biçim zenginsin anlamadım ki ya. Kaç dolar kardeşim kafandaki peruk senin? Alıyorsun Manhattan'daki ucuzculardan on beş dolara peruk kafana takıyorsun koskoca Donald Trump'sın sen be. iki yüz elli bin dolar verecekmiş kazanana. Hadi oradan, hadi oradan. Git kafandaki peruğa versinler sana iki yüz elli bin dolar. Bil, seni unuttum sanma. Bu Jonathan'a babalık edeceksin koçum. Anladın mı? Bu Jonathan'a babalık edeceksin koçum. Bütün Türkiye'yi salarım üzerine. Bir tane bellemiş, bir tane yazılım bellemiş. Bir de kaçak C D'si de yapılmıyor bir şey de suçmuş bilmem ne bizim şey oynuyor onda da. Kötü kötü oyunculuklar yakalandınız mı? Oo yakalandık bilmem. Aman be! Bir yazılım belirlemiş başımıza. Kutu kutu şey üretiyor buraya. Donald Duck. Seni severim bilirsin. Al Hamdi bunları buradan. Senin yüzünden Bill Gates, senin yüzünden benim akrabam, yeğenim Ali Sabuncu Mongol oldu be, Mongol oldu, Mongol. Sürekli bilgisayarın başında oturuyor çocuk, Mongol oldu çocuk. İki üniversite bitirmiş çocuk. Bir şey diyecektim şimdi ya.
Söbü söbü bakıyor ekrana. Başka hayatı bitti be. Al bunu buradan. Hamdi al bunu buradan. Bacağını kıvırıyor kendi karnına. Hayatı bu böyle oldu çocuğun. Bir elinde mouse, bir elinde şey ya, keyboard. Git çık hayatımızdan. Aldın bunu Hamdi buradan. Evet sevgili seyirciler, Hamdi bağla buraya Metin'i bağla. Buraya Metin'i bağla. Bağladın mı buraya Metin'i? Hamdi buraya Metin. Ha? Ha Hamdi. Hazır Metin burada. Metinciğim iyi akşamlar canım kardeşim. Beni duyabiliyor musun? Hamdi nerede bu gerizekalı bu hafta? Hı? Hamdi bu gerizekalı nerede bu hafta?
Kimselerin görmediği,
Aa!
görüp de bilmediği, bilip de yazmadığı, yazsa da okunmayan diyarlardan birindeyiz yine.
Taliboğlu geldi. Seni, seni sevmeyen var.
Amerika Birleşik Devletleri kıyılarında. Katrina kasırgası için buralardayız. Ve işte oralarda gezerken bir göz oda evinde dokuz tane Doberman, sekiz tane kedi, üç kaniş ve iki anadan yirmi altı kardeşiyle küçük Katrin'i gördük. Merhaba.
Ama hepsini sevmiştim.
Merhaba.
Hepsini sevmiştim.
Tabii.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Hamdolsun.
Kaç yaşındasın?
Sekiz.
Kaça gidiyorsun?
Sekize.
Kardeşlerin nerede?
Hamdi ne yapıyor? Aynısını yapıyor bu.
Kasırgada gitti.
Hepsi mi gitti?
Hamdi aynısını yapıyor bu. Çocuk çıktı gene, o bozuk
Hepsi gitti kasırgada.
Baban, annen?
çocuk çıktı Hamdi.
O da gitti. Onlar ka- kasırgada gitti.
İki annen de mi gitti?
Dört annem var benim zaten kasırgada.
Dört annen var.
Evet, gitti kasırgada.
Şimdi ne olacak? Ee, annesiz, babasız, kardeşsiz.
Şarkı söyleyeceğim.
Bu halde şarkı söyleyebilecek misin Katrin?
Tabii.
Söyle bakalım.
Sen de yaz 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 kenara yaz bütün sözlerimi. Gelirsem çık karşıma, göster kendini. Bir varsak bulur aman petrol canım.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah!
Efendim, kum gider, sel kalır ve bir de biz kalırız.
Elini yalıyor Hamdi bu çocuk artık bunun. Tükürmeyi de geçti, yalıyor artık. Tayfun Talipoğlu'nun elini. Al bunu bana Hamdi. Hamdi al bunu buradan, benim canımı sıkmadan. Bunu al buradan. Hamdi. Aldım bunu buradan. Aldım Metin'i buradan Hamdi. Aldım Metin'i. Tayfun'u, puh Tayfun'u be.
Dikkat!